Bundan tam 2 yıl önce yayınladığım ilk videonun konusu BBL'in gruptan çıkıp çıkamayacağı ile alakalıydı. Ancak oynanan maçların sonucu hiçbirimizin arzu ettiği gibi olmamıştı. Üzerinden bir yıl geçti ve Riot Games partner sistemi adını verdiği yeni bir ekosistem kurdu. Türk temsilcileri olarak BBL ve FUT Avrupa'da bizleri temsil edecek iki büyük organizasyon olarak seçildiler ve 10 maçlık bir lig mücadelesine çıktılar. Son haftalara geldiğimizde yine playoff'lara nasıl çıkılacağı hakkında bir video hazırlamıştım fakat bu sefer de BBL'in playoff yapması Türk derbisine kalmış ve FUT o seriyi kazanıp BBL'in playoff yolunu kapamıştı. Ancak 2024'e geldiğimizde başımız her zaman olduğundan daha dik ve ihtimaller her zaman olduğundan daha parlak. Bu videoda VCT EMEA'da son haftaya girerken temsilcilerimiz BBL ve FUT'un playoff ihtimallerini ve grubu birinci bitirmelerinin inanılmaz önemini anlatacağım. VCT EMEA 2024 sezonunun ilk kısmı bizlere 11 takımın mücadelesini iki farklı grupta izletti. Bu süre boyunca çeşitli hayal kırıklıkları, beklenmedik yükselişler ve yeni starların doğuşunu gördük. Şimdi son haftaya gireceğiz ve hala playoff durumları biraz karışık. Son haftaya hem BBL hem FUT 3 galibiyet ve 1 mağlubiyetle giriyorlar. Şimdi burada farklı bir durum olduğundan minik bir sistemi anlamak lazım. Lig 11 takım olduğu için iki grupta eşit sayıda takım yok. Alfa grubunda 5 takım varken Omega grubunda ise 6 takım var. Her gruptaki takımlar karşı gruptaki takımlara karşı oynayıp kendi grubu içinde sıralandığından BBL'in 6 maçı varken FUT'un ise 5 maçı var ve teknik olarak kendi grubundakilere karşı oynamadığından galibiyet mağlubiyet dengeleri iki grupta da çok alakasız olabiliyor. BBL son haftada bu yüzden 2 maç oynayacak ve toplamda 6 maç oynamış olacak. 1 Mayıs çarşamba günü Giant X'e karşı, 3 Mayıs'ta ise ligin ilk aşamasının son maçında FUT'a karşı mücadele edeceğiz. FUT'un ise zaten son maçı kaldığından 3 Mayıs'taki derbi dışında karşılaşmaya çıkmayacak. Diğer yandan bilmeniz gereken bir detay ise her gruptan 3 takımın playoff yapacağı. Normalde bir gruptan 2, bir gruptan 4 takım çıkma ihtimali de mevcuttu. Fakat şu anki durumda bunun bir şansı kalmadı. O yüzden direkt ilk 3'e girenler çıkıyor diye düşünebilirsiniz. Ayrıca grubu lider bitirenler playoff'a bir tur önden başlayacağından o tarafta kritik bir yarış var. Zira lider bitirenler bir tur üstten başladığından tek bir galibiyet almaları ilk 3'e girmelerine, dolayısıyla Master Shanghai turnuvasına çıkmalarına sebep oluyor. Bunun yanı sıra kaybettiklerinde de lower yani ikinci bir şansları olacak. Fakat grupların ikinci ve üçüncü bitiren takımlar playoff'larda birbirine karşı oynadıklarında kaybeden takım direkt eleniyor. Kazananlar ise bir tur üstte olan grup liderlerin yanına çıkıyor ve oradan itibaren ikinci şans durumu onlar için gerçeklik oluyor. Burayı liderliğin önemi için özellikle anlattım çünkü BBL'de FUT da lider bitirmeye de çok yakın. İkinci olarak bilmemiz gereken şey eşitlerdeki averaj durumunun neye göre olduğu. Normalde kural kitapçığına göre ilk olarak kafa kafaya maçlar önemli oluyor. Fakat herkes karşı gruptaki takımlarıyla oynadığından kendi aralarında sıralamayı değiştirecek herhangi bir kafa kafaya maç bulunmuyor. Bu yüzden doğrudan genel kurala geçiyoruz. Genel kurallar aslında basit. İlk olarak galibiyet mağlubiyet farkına, eğer eşitlik varsa ikinci olarak harita galibiyet mağlubiyet farkına ve yine eşitlik varsa bu sefer round farkına bakılıyor.
Burada temsilcimiz FUT ile başlayacağım çünkü onların grubundaki diğer takımlar daha kötü durumda olduğundan FUT hemen hemen garantiledi. FUT'un playoff yapamaması için tek bir ihtimal var. O da şöyle. Bu hafta Navi Fnatic'i yenerken FUT'un BBL'i 2-0 kaybedip inanılmaz round farkı yemesi, devamında Heretics'in Karmine Corp'u 2-0 yenmesi ve Gentlemate'in Liquid'i 2-0 yenerken kendi lehlerine çok ezici round farkına sahip olmaları. Yani kısaca imkansıza çok yakın bir durum var. FUT tek harita kazandığı an playoff'lara çıkmış oluyor. O yüzden matematiksel olarak olmasa da FUT playoff garantiledi diyebiliriz. Grup lideri olmak için de Navi ile aynı harita skoruyla kazanmaları ya da kaybetmeleri yetiyor. FUT 2-0 kaybederken Navi kazanırsa Navi lider, Navi 1-2 yenilirse round farkına bakılacak. Diğer tarafta biz de BBL olarak garantilemeye çok yakınız. Öncelikle biz 3 galibiyet 1 mağlubiyet sahipken aynı zamanda maç eksiğimizle lider durumdayız. Yani az önce bahsettiğim gibi iki maçımız olacak. Burada ilk olarak kısa yolu söylemek istiyorum. Çarşamba günü Giant X karşısında 2-0 galibiyet alsak da 2-1 galibiyet alsak da playoff'ta oluyoruz. FUT maçının burada bir önemi kalmıyor. Zira Vitality 2-0 kazansa bile 4-2'deki harita averajı bizi geçmeye yetmiyor. Tabi tek galibiyet yettiğinden Giant X'e kaybedip FUT'a karşı kazanmak da aynı olaya denk geldiğinden yine playoff yapılabiliyor. Arada ufak ufak çok ihtimal olduğundan devamında ekstrem durumlar üzerinden örnek vereceğim. Zira sistemi anlattığımdan zaten duruma göre anlık yorumlayabiliriz. Ayrıca yayınlarda hafta boyu maçları takip edeceğiz. O yüzden YouTube'a ve Twitch'e takip bırakmayı unutmayın. Bir başka senaryoda BBL olarak hiç galibiyet almasak bile yarıştaki diğer takımlar da son maçlarını kaybederse hala playoff yapabiliyoruz. Bütün grubun 3 galibiyet 3 mağlubiyette kalması mümkün. O zaman yine harita hesabından işin içinden çıkacağız ve harita durumu olarak en iyi haldeki takımlardan biriyiz. Lider olmak için ise ana rakibimiz Karmine Corp olacak. Eğer BBL son iki maçından birini 2-0 kazanıp diğerini 2-1 kaybederse ve Karmine Corp Heretics'i 2-0 yenerse yine Karmine Corp lider bitiriyor. O yüzden lider olmak için seçeneklerden biri iki maçı skordan bağımsız sadece kazanmak ya da Karmine Corp harita veya maçı verirken bizim kesin bir galibiyet alıp öbüründen de harita çıkarmamız. Bu yüzden lider olmak da kağıt üstünde aslında çok zor değil. Fnatic liderlik yarışına biz bir maçı 2-0 kazanıp diğerini 0-2 kaybedersek ve Fnatic kendi maçını Navi'ye karşı 2-0 kazanırsa dahil olmuş oluyor ve o noktada aradaki round farkına bakılıyor. Yine ufak onlarca ihtimalden biri bu şekilde. Kısaca aslında BBL'in playoff yapması yolundaki ana yollar belli. İki maçtan birini kazanmak playoff demek, İkisinden birini kazanıp lider olmak da mümkün ama ikisini kazanmak liderliği her türlü garantiliyor ve playoff'lara üst turdan başlıyoruz. BBL ve FUT'un aynı anda lider olması da yine mümkün olan olasılıklardan biri. Ve burada kritik nokta şu: eğer BBL ve FUT aynı anda gruplarını lider bitirirse Master Shanghai'de bir Türk takımının olacağı playoff ağacından dolayı %100 oluyor. Haftanın ilk maçı BBL Giant X olacağından o maçta zaten durumlar %90 belli olacak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olarak ve video beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Bu küçük ihtimallere videoda girmesem de yorumlara senaryo ihtimallerini yazarsanız ben hepsine cevap vermeye çalışacağım. Bunun yerine yayınlara uğrayarak da oradan da sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda bu sefer istediğimiz senaryonun olduğu bir gelecekte görüşmek üzere.